Merhaba hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Yeterli.
Yeterli mi bu kadar sesi duymanız?
Yeterli.
Tamam, peki kapatıyoruz telefonu.
Tamam. Saçları siyah. Burayı da siyaha boyadık mı? Siyah saçlı biri. Bilmiyorum isabetli oldu mu?
Evet, konuştuğumuz kişinin fotoğrafı ve İbrahim Şendil'in tuvaline yansıyan resim.
Aa, aynı. Çenesindeki çukurluk bile var. <laughs> Evet.
Evet, benziyor mu sizce?
Çok benziyor. Evet. Tabii biraz profilini de görebilseydik ama yani kaşları falan gözleri benziyor.
Evet.
Çene yapısı da benziyor. Yaklaşmışım.
Evet.
Benziyor yani. Çenede hafif çukurluk da benziyor. Dudaklarının inceliği de benziyor. Kaş yapısı benziyor.
Hiç tanımadığınız bu kişileri tuvale yansıtma yeteneğini kendinizde nasıl keşfettiniz?
Ankara'da bir sergi açacaktım. Resimler daha asılmadan duvara dayanmış şekilde dururken ben de o arada oradan ortamdan ayrılmıştım. Bir kişi gelmiş. Orada bir orkestra şefini görmüş. Ben bunu almak istiyorum demiş. İşte taksitle olur mu filan diye beni aradılar. Sonra o şahıs benimle görüştü telefonda. Ben de olur dedim. Sonra sesini oradan duydum. Belli bir saatte buluşacağız. Bekliyoruz. Eşimle bekliyoruz.
O beklerken ilginç bir şey oldu. Yani bir kağıt geçirdim elime. Dedim ben bu şahsın resmini yapayım. Çok ilginç. Ondan sonra yaptım. Hafif saçı dökük. Gözleri mavi. Kaş pek yok. Sonra dudakları ince, burnu biraz uzun. Yüzü biraz kemikli falan yaptım. Hatta boyunu bile tahmin ettim de boydan yapmadım. Tam vaktinde geldi o kişi. Geldi. Aynısı. Ben de şaşırdım. Böyle ortaya çıktı. Daha sonra hep denedim acaba tesadüf mü diye bunlar. Tesadüf olmuyor. Yani bir güç var ama nedir bilmiyorum. Bir lokantada bir komiserle tanışmıştım. Ona da bahsetmiştim. Hani dedim emniyette böyle şeyler olabilir mi filan. O önce denememiz lazım dedi. Sonra birini dinletti bana. Hadi yap bakalım dedi bu resmi. Yaptım. O zaman dedi sana yerini tarif edeyim, git o şahsı gör dedi. Aynısı oldu. Bir öğrencimin eşi, hiç görmemişim, onu yaptım. Bir akademiden arkadaşım, bayan, onun erkek kardeşi var. Onu dinletti, onu yaptım ama yaparken de anlattım ona. Anlatman daha çok benziyor dedi. Böyle ilginç olaylar işte. 20 senedir yapıyorum. Bütün denemelerim 15 adedi buldu. Hepsinde de isabetli oldu. Ve o zaman dedim yani ben bunda da yetenekliyim diye düşünüyorum.
Neler soruyorsunuz konuştuğunuz kişiye? Ne anlatıyor size?
Yani nasılsınız, iyi misiniz demesi yeterli oluyor. Bir anda görüntü oluşuyor bende. Öyle yani uzatmasına da gerek kalmıyor. Bir anda oluşuyor. Yani hani biraz daha keşfedeyim diye uzun konuşmaya falan da gerek duymuyorum. Öyle kendiliğinden gelişiyor. İçimden orada bir güç hissediyorum kendimde. Ve o şekilde yansıyor.